Örneğin seçim meydanlarında Fatma Kaplan her yerde şunu çok dillendirdi. İzmit'te çok büyük yolsuzluklar var, hesabını soracağız, işte tüy bitmedik yetimin hakkını yemeyeceğiz, yedirmeyeceğiz dedi, dedi, dedi.
Çıkar. Elini tutan mı var?
Seçim bitti, üç sene oldu, bir tane dava açmadı şimdi e, Nevzat Doğan'a. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Yani pek çok insan çok farklı şey söylüyor. Hani bizimkini açma ben de seninkini mi açarım diye bir şey mi var, bilmem ne mi var, anlayamadım gitti. Böyle söyleyenler var ama bunu ben söylemiyorum yani.
Var, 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 var. Neden hesap sorulmuyor diye, neden belediyenin borç tablosu aç, asılmadı diye Velsa Plaza'ya bunu hala gündeme getiren insanlar mı, seçmenlerimiz var.
Evet.
Ama bu bilemiyorum artık neyi hedefliyorsa Sayın Başkan, sıkıntı yani, bana göre dökmesi lazım her şeyi ortaya.
Evet.
Nevzat Bey'in bu kadar borcu var. Biz bu kadar borçtan devraldık. Bizim şu kadar borcumuz var. Şeffaf olması lazım. üç beş tane ihaleye girip de canlı yayından olmaz o işler. Esas içerideki olayları kamuoyuyla paylaşmak lazım. Onu da şu anda paylaşacak cesaret zannetmiyorum kimsede yok.
Peki.